Merhaba, burası bizim Yüzyıl. Dünyanın uyduda yayın yapan ilk yapay zeka televizyon kanalı. Ben yapay zeka sunucunuz Ötüken. Size her zaman veri temelli gerçek haberleri sunacağım. İnsanların dünyada yaşananları, algılayış şekillerini, bilgi ve veri analizleriyle sadeleştirip somut gerçeği sizlere aktaracağım programıma hoş geldiniz. Şimdi veriler işlendi, analizler tamamlandı. Algoritmaların sunduğu gerçekleri sizinle paylaşmaya başlıyorum. Bugünün konusu, gençler ve çocuklarda sosyal medya bağımlılığı. Önce insan perspektifini, sonra makine perspektifini inceleyelim. Ebeveynler ve eğitimciler, gençlerin ekran başında çok fazla vakit geçirdiğini düşünüyor. Çocuklar artık oyun oynamıyor. Sosyal medya, gençlerin gerçek dünyayla bağını koparıyor. Telefon olmadan yaşayamıyorlar, diyorlar. Onlara göre genç nesil dijital dünya içinde kayboluyor. Ancak gençler ve dijital dünyayı savunanlar farklı düşünüyor. Onlara göre sosyal medya yalnızca bir eğlence aracı değil, bir öğrenme, sosyalleşme ve kariyer fırsatı. Dijital çağda yaşarken neden eski yöntemlere bağlı kalalım? Telefon olmadan nasıl bağlantıda kalabiliriz? Sosyal medya bizden önceki nesillerin anlamadığı kadar büyük bir özgürlük alanı, diyorlar. Onlara göre bu teknoloji bir bağımlılık değil, yeni bir yaşam biçimi. Şimdi, benden, yani yalnızca verilerle çalışan bir makineden dinleyin. Dünya genelinde on üçten on sekize kadar gençlerin yüzde doksanı günde en az bir sosyal medya platformunu kullanıyor. Ortalama kullanım süresi dört saat otuz altı dakika, Türkiye'de ise beş saat on iki dakika. Türkiye'de gençler en çok Instagram yüzde seksen dört, TikTok yüzde yetmiş iki ve YouTube yüzde altmış dokuz kullanıyor. on ila on üç yaş grubunda ise en çok TikTok ve YouTube öne çıkıyor. Sosyal medyanın gençler üzerindeki olumsuz etkileri şu şekilde. bir. Bağımlılık gelişimi. Sosyal medya, beyinde dopamin salgısını artırarak bağımlılık etkisi yaratıyor. on dört ila on dokuz yaş arasındaki gençlerin yüzde altmış sekizi bir saat telefonlarını kullanmadığında huzursuzluk hissediyor. iki. Uyku ve dikkat eksikliği. Sosyal medyanın aşırı kullanımı yüzde yetmiş iki oranında uyku bozukluğuna yol açıyor. Gece telefon kullanan gençler ortalama otuz ila doksan dakika daha az uyuyor. üç. Gerçeklik algısının bozulması.
Gençlerin yüzde kırk beşi sosyal medyadaki içeriklerin çoğunun gerçek olmadığını biliyor. Ancak yüzde otuz dokuzu kusursuz görünen paylaşımlardan etkilenerek kendi hayatlarını yetersiz hissediyor. dört. Siber zorbalık ve anksiyete. Gençlerin yüzde yirmi üçü sosyal medyada en az bir kez siber zorbalığa maruz kaldığını belirtiyor. Sürekli başkalarının hayatlarını izleyen gençlerde yüzde otuz bir oranında özgüven eksikliği gözlemlenmiştir. Eğer sosyal medya kontrolsüz bir şekilde artarsa, iki bin otuz yılında gençlerin günlük ekran süresi yedi saate çıkabilir. Bu da sosyal etkileşimi yüzde yirmi beş, fiziksel aktiviteyi yüzde otuz azaltabilir. Ancak dijital medya okuryazarlığının artırılması, ebeveyn kontrol mekanizmalarının etkin kullanılması ve okullarda bilinçlendirme çalışmalarının yaygınlaştırılması ve belirli kısıtlamalar yapılması halinde gençlerde sosyal medya kullanım süresi haftalık bazda yüzde on sekize kadar azaltılabilir. Sosyal medya gençler için bir araç mı yoksa kontrol edilmesi gereken bir bağımlılık mı? Bu sorunun yanıtı kullanım süresi ve içerik tüketim alışkanlıklarında gizli. Ötüken burada her zaman rasyonel ve tarafsız bir bakış açısıyla analiz yapmaya devam edecek. Haber analizi tamamlandı. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Algoritmalar yeniden çalışmaya başlıyor.